Ne yaptınız?
Hoca çok ödev verdi ya.
Öyle mi? Bize de.
Yapmayacağım ki.
Ben yapacağım ya.
Yapma, boş ver.
Minik elibollar nereye böyle?
Eve gidiyoruz, sen de gelsene.
Yok ben Müjde'yle buluşacağım ya, sonra gelirim.
Ben de markete kaçıyorum.
Ha, koş, plaket dağıtıyorlar.
Babam değil mi abi?
Baba?
Şu an büyük bir tarihe tanıklık ediyoruz. Ben bu yaşıma geldim, babamı okulda ilk defa görüyorum ha.
Ben de.
Ben de abi.
Lan sizin yaşınız kaç?
Rahmet, Hikmet, nasılsın oğlum?
Ne yapıyorsun baba sen burada?
İyi, sizi almaya geldim.
Bizi almaya geldin. Ay canım babam benim, nasıl tatlısın. İyi görüşürüz o zaman.
<laughs> Evlatlarım benim. Gelin bakalım ha. Nasılsınız? Nasıl geçti okul? Güzel mi? Ha? Ne oldu?
Canım babam.
Oy. Benim güzel kızım. Güzel kızım.
Ya sen neyin peşindesin?
Şişt, nasıl geçti lan okul? Ya yapan.
Hoca ödev verdi, ödev.
Ödev yapacaksın oğlum.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. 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 <laughs> Hı.
Baba, hemen eve gitmesek.
Nereye gidelim?
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende.
<laughs> Oğlum sen var ya, çiroz gibi duruyorsun ama oğlum nefesimi kestin ha. Dur lan, in, in, in. Allah. Ah.
Baba, beni de sırtına alsana.
Dur kızım, dur bir soluklanayım ya.
Söz mü?
Söz söz, hadi bakalım.
Baba bir şey diyeceğim. Haftaya veli toplantısı var. Gelebilir misin?
Gelirim oğlum.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii, niye gelmeyeyim ya? Ne zaman istediğinizde gelmedim.
Fikri abi. Fikri abi baksana ya.
Kiracığım siz bir beni bekleyin, ben 5 dakika İsmet'e göz kulak olayım. Ne lan ne?
Abi sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin ya?
Ne oldu oğlum?
Abi seni hastaneden aradılar.
Bana niye haber vermiyorsunuz ya?
Abi yoksun ortada. Şimdi görünce seslendim.
Tamam, ne dediler oğlum? Kaç aylık ömrüm kalmış? Gün mü lan yoksa?
Dediler ki...
Şş, sus lan, sus oğlum.
Kesin kahveye girecek ha.
Girmeyecek. Benim babam artık değişti.
Girecek.
Girmeyecek.
Girecek.
Girmeyecek diyorum sana.
Tamam bak izle gör işte.
Söyle, söyle, söyle.
Dediler ki Fikri Bey endişelenmesin, testler temiz çıkmış. Dediler.
Bir daha söyle.
Dediler ki Fikri Bey endişelenmesin, testler temiz çıkmış.
Allah! Oğlum Allah'ın sevgili kuluymuşum lan. Artık uzatmalarımı oynuyorum.
Abi dur sakin ol, ne yapıyorsun ya?
Hadi lan git bana bir tane bir yer git. Hadi, hadi soğut, soğut, soğut.
Allah Allah.
Ay, çocuklar, siz şu parayı alın, eve gidin. Ben birazdan geleceğim. Çek lan. Al kızım. Bir tane gofret alın, paylaşın tamam mı? Eşit. Hadi siz gidin, ben geliyorum.
Ben sana ne dedim? Sus. Sensin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.